Ama artık seni tekrar yakaladım. Hayır bırak beni. Hayır bırak beni. İçimden bir şey şey yapmıştım. O pervane aslında ben gelmedim. O gelmeden önce ben pervanenin vidalarını sökmüştüm. O üstüme doğru geldiğinde onu serbest bırakacağım. Ve bu sayede ölecek. Bir de önceki bölümde bana salak gibi ölümsüzlük şey yaptı. Artık bir bok olmaz diye düşünüyorum. Bir şey mi dedin? Hayır bir şey demedim. Hadi artık öldüreceksen öldür, yoksa ben seni öldüreceğim. Tamam, öldürmeye başlayalım. İlk önce senin bir gözlerini deşelim değil mi? Senin bir ilk önce gözlerini deşelim. Bu sefer beni dinle. Bu sefer o
Videoyu ben çektim bu arada.
yapmadım. Çünkü onun ucundaki silahlar çok rahat çıkıyor. Bu sefer ben kendim yapıyorum sana. Gününü göreceksin. Bana ayağımı kopardılar. Protez ayak taktılar. Evet, gözlerini deştik. Gözlerini deştik. Çok güzel. Üf, çok sıcak oldu ya. Şu havalandırmayı açalım. Bip. Oh. Sen ısınmadın mı lan ayı? Sana ayıyı göstereceğim sonra. Ben şu ilaçları bir hazırlayayım ya. He? Buradaki. Aha, aklıma çok efsane bir fikir geldi. Bunu onun kalbine aktaracağım. Yok öyle bir şey, at şunu. İlaçları hazırlamam gerekiyor. Evet, ben hazırladım. Gel buraya. O iğneyi bana basamazsın. Gerçekten basamazsın. Hayır, bu iğneyi sana basmayacağım. İlk önce sana el, bu iğne de erimen için özel bir iğne daha yapacağım. <laughs> Her yerin göt olacak. Gel buraya. <laughs> <laughs> Bu deney işe yaramadı. Yeter artık. Ben buradan çıkıyorum. Aa, seni öldüreceğim. Gel buraya, artık sen çok oldun. Oh. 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 Gel buraya. O yine beni öldüremez. Sok bana istersen. Yat bakalım oraya ilk önce sen. Yat buraya. Yat. Tamam. Tamam. Kafanı kır. <laughs> Şimdi sen boku yedin nasıl? Gel buraya. <laughs>